Sayın Erdoğan grup toplantısında bir şeyden bahsetti ve dedi ki Türkiye'de FETÖ'nün malum yapının uyuşamadığı bir tek lider varsa o da Erbakan'dır demiş. Şimdi tamam, bunları söylememiz çok güzel. Erbakan Hoca'nın bu malum yapıyla en ufak bir irtibatının olmadığını iddia etmek elbette ki çok güzel. Ama biz şunu sormak mecburiyetindeyiz. Şunu eğer sorabiliyorsak o zaman yaşadıklarımızdan ders çıkarmamız ve Erbakan Hoca'yı anlamamız mümkün hale gelecek. Bakın bu yapının, Fethullahçı terör örgütünün Erbakan Hoca'da bulamayıp da Sayın Erdoğan'da bulduğu nedir? Bunu mutlaka ama mutlaka doğru bir şekilde cevaplamak mecburiyetindeyiz. Bakın Sayın Erdoğan, işte bugünlerde bir tartışma FETÖ'nün siyasi ayağı vesaireyle ilgili bir takım tartışmalar dönüyor.
Evet.
E, Cumhurbaşkanımız kendi ağzıyla bu yapının ortağı olduğunu ifade etmişti. Bakın ne demek bu? Bu ülkede Fethullahçı yapının sadece Erbakan hocamızla barışık yaşayamadığını söylemek aslında mevcut iktidarın suç ortağı olduğunun en büyük ifadesi, en önemli ifadesi. Ama neden Erbakan hocamız bu yapıyla uyuşamadı? Bakın bunun sebeplerini ifade edeyim. Bu topraklarda iktidara gelmenin iki tane yolu var. Bu topraklarda eğer iktidara gelmek istiyorsanız bunun iki tane yolu var. Birincisi Amerika Birleşik Devletleri'nden icazet alarak, A B D'den onay alarak, bu topraklarda A B D'den icazet alarak iktidara gelebilirsin. Amerika Birleşik Devletleri'nin rızasını gözeterek, onların hedeflerinin gerçekleştirilmesi için politikalar yapmak için bu ülkede iktidara gelebilirsin. Bir diğer ikincisi de, bir diğer ikincisi de bu topraklarda Amerika'ya rağmen tırnaklarınızla kazıya kazıya iktidara gelirsin. Ve bu ülkede Amerika'ya rağmen iktidara gelen, tırnaklarıyla iktidarın yolunu kazıya kazıya iktidara gelen tek lider Erbakan hocamız olmuştur.